Nerede dumanım var, tutuşurlar evler, yanar Ali Cabbar. Baba Meyra, Allah canını oğlum, akşama ver, yürü Ali Cabbar. Sırası susmuş, esnere yazılmış, lider Ali Cabbar. Erik dalı devrektir, haydi basmaya delmez, haydi basmaya delmez. Erik dalı devrektir, haydi basmaya delmez, haydi basmaya delmez. Erik dalı devrektir, haydi basmaya delmez.
Mardin'de söyle.
Mardin mi güzel yarim, ona sana Ali Hanım. Gözlerine tutuldum, alemler ne derse desin.
Ben sana.
Ben, ben sana vuruldum.
Ay.